Evet, 9. soruya bakalım öğrencilerim. 9. soruda 1, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4 diye belirli bir kurala göre oluşturulmuş. Bu kuralda demek ki şöyle bir kural. 1 bir kere yazılmış, 2 2 kere yazılmış, 3 3 kere yazılmış, 4 4 kere yazılmış diye devam ediyor. O zaman 5 5 kere yazılacak. Öyle değil mi? Bu şekilde devam eden bir kural. Buna göre soldan 32. basamak diyor. Şimdi burada 1 artı, burada 2 tane var. Artı burada 3 tane, burada 4 tane, burada 5 tane. 6'dan 6 tane olacak. Toplaya toplaya gideceğiz. 7'den 7 tane 32.ye kadar gideceğiz. 3, 6, 10, 15, 21, 7 daha 28. Bir de 8 ekleyelim. 28, 8 daha 36 mı oluyor? Dolayısıyla 32. aslında 8 oluyor. Bize de onu soruyor zaten öğrencilerim. O zaman cevabımız D seçeneği diyebiliriz.